Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim fırında bütün tavuk, altına e, pilavlı, muhteşem bir lezzet. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Geçelim yapım aşamasına. İlk olarak e, arkadaşlar ben e, tavuğun üzerindeki tüylerini e, bu şekilde ocakta ateşe yakarak e, onları yakıyorum. Tüylerini yok ediyorum. Hoşlanmıyorum pek e, bu şekilde tüylerinden olmasının derisinde. O yüzden siz de benim gibi bu şekilde ocakta ütüleme işlemini yaptıktan sonra kaynatma, pişirme aşamasına geçeceğiz. Şimdi tencereye bir miktar suyu koydum. Kaynadı ve bütün tavuğu ben e, ütüleme işleminden sonra yıkadım tekrardan ve ocağa koydum kaynamış suya. Ağzını kapatacağız arkadaşlar. on beş yirmi dakika haşlamaya bırakacağız tavuğu ki kolay pişsin. Yoksa uzun saatler sürebilir e, tavuğu önceden haşlamazsak. E, altına da pilav yapacağımız için sorunu yaşarız. O yüzden mutlaka on on beş dakika öncesinden haşlama işlemini yapıyoruz. Suyunu da pilava kullanacağız, dökmüyoruz. Şimdi direkt e, pilavı yapmakla başlayalım. E, pilavı için tavaya şöyle yarım çay bardağı kadar sıvı yağ, hangi yağ kullanıyorsanız onu ekleyin. Ben zeytinyağı kullanıyorum. Şimdiki ölçüm, bu yağ ölçümü arkadaşlar, yarım çay bardağı zeytinyağı. üç buçuk su bardağı da pirinci, pilavlık pirincimizi bir güzel tuzlu suda bekletip, yarım saat tuzlu suda bekletip güzelce yıkıyoruz. Suyunu süzdükten sonra ısınmış yağın üzerine ekliyoruz ve beş on dakika kavuruyoruz. Kesinlikle su katmayacağız, sadece kavurma işlemini yapıyoruz. Bir tatlı kaşığı kadar da tuz ekliyorum. Gördüğünüz gibi tuzu da ekleyelim. Karıştırdıktan sonra e, pilav, e, kavrulmuş pilav yapım aşamasına hazırdır demek. Geçelim şimdi yapım aşamasına.
Öncelikle arkadaşlar bir tane böyle büyük bir kaseye bir tatlı kaşığı domates salçası ile bir tatlı kaşığı biber salçası aldım. Çok az yağ, yarım su bardağı yakında e, tavuk suyundan aldım. Yağ miktarı da arkadaşlar iki üç yemek kaşığı kadar ekliyorum. Domates salçası ile biber salçası özleşene kadar karıştırdım. Bir e, çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı kekik, bir çay kaşığı kimyon.
Bir tatlı kaşığı tuz. Tuzu haşlama esnasında da atabilirsiniz. Ben unuttuğum için üzerine sürüyorum. İyice karıştıralım. Ve tavuğun her yerine e, bulayalım bu sosu. İsterseniz arkadaşlar, vaktiniz varsa iki üç saat öncesinden veya akşamdan böyle sosa yatırıp bekletebilirsiniz. Daha güzel olacağından emin olabilirsiniz. Kızarırken de çok daha güzel olacaktır. Ee, yoğurtla sürmenize gerek kalmayacak. Gördüğünüz gibi o sostan bir yemek kaşığı kadar ayırdım. Onun içerisine yoğurt ekleyeceğim. Ee, üzerine süreceğim. Nar gibi kızarma işlemini bir güzel onunla yapmış olacağız. Yoğurt çok güzel kızarmasını sağlıyor arkadaşlar. İsterseniz sürmeyebilirsiniz. Bu şekilde de e, üzeri kızarabilir. Ama öyle garanti. Garanti oluyor yani. Bu şekilde iyice sosladıktan sonra yapacağım kaba, ben borcam kullanıyorum büyük dikdörtgen. Ona koydum. Soslarından şöyle döküyorum. Ben pilavın beyazlığını korusun diye çok eklemeyeceğim. Ama siz e, beyazınızın e, pardon e, pirincinizin beyaz olmasını istemiyorsanız bol bol dökebilirsiniz. Bu şekilde kavrulmuş olduğumuz pirinçleri açık kalan kısımlara döküyoruz. Şimdi haşladığımız tavuk suyunu e, ilave edeceğim. Bu şekilde her yerine yaydırdıktan sonra sıra tavuk suyunu dökmeye geldi. Ben iki e, su bardağı kullanıyorum. E, arkadaşlar bu birazcık kıtır kıtır, e, böyle biraz sert oluyor. Ama siz yumuşak tane tane dağılan bir şey istiyorsanız su miktarını birazcık daha fazlalaştırabilirsiniz. Lapa olmaz fırında pişerken. Normal tencere pilavı gibi olmuyor. Onu da belirteyim. Suyunu çok aşırı fazla kaçırmadan e, tencere ölçüsünde kullanabilirsiniz. Bu şekilde alüminyum folyoyla kapattıktan sonra fırına verdim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar fırından aldım.
Fırın ayarımız altı üst derece iki yüzde pişirdim arkadaşlar. Tane tane dağılan bir pilav oldu arkadaşlar. Çok güzel, lezzetli oluyor. Size tavsiye edebilirim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.